Şimdi biraz geriye çekilmeliyim bence. Ya atma şu gerizekalı bombayı be. Of. Uh-oh. Şurada kal, şurada kal, tamam. Tamam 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 tamam. Şşt, şşt. Kaç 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 kaç, yine attılar bombayı. Ya geber lan geber şerefsiz herif. Bom. Surprise motherfucker. Ah bak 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 nasıl kaçıyor. Oo, MLG. Uh-oh, uh-oh, boss fight sanırsam. Hop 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 birader, ne oluyor birader? Kendine gel. Amına kodum ipnesi, bir yavaş ol. Şimdi şimdi şimdi. Geber bir. Eyvah ya. Buradan var ya ben biraz zor çıkarım gibi geliyor. Geber. Çıktım lan. <laughs> Ölüm piçlik. Şimdi tabanca mermisi bulsam aslında iyi. Şunları bir lootlayalım. Bu oyunda lootların hızlı böyle hemen hızlıca olup bitmesi çok iyi. Normalde mesela Far Cry işte filan loot süreleri çok uzun sürüyor da nereden çıkacağım lan ben? Nereden? Kanka bir yol gösteriyorsun ama yolu bana göstermiyorsun. Şurada bir şey var. Şuna vur. Çok gözümü aldı. Merhaba. Aa. Selam. Uh-oh. Şşt, şşt, ne oluyor birader ya? Bak yine bana vurmaya başladınız. Bu ne lan? Sikerim adaleti. Çekerim emaneti. Ayağımı mı çal? Eyvah eyvah. Şunu bir ateşleyelim de. Of. Gebersene. Lan. Yürü git. İşine git. Gel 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 gel. Hadi koyayım sana. Al. Bir daha istiyor musun? Al. Pezevenk herif. <gasps> Sen git lan.
Ya bak ben yine yanmaya başladım ya. Merhaba. Yeter lan. Yerin gidin. Yan yan artık, yan be yan. Abi. Tamam yan sana, yan yan diyorum. Ya! İşte bu be. Çok ok harcadım burada ama yani bunu söyleyebilirim. Cidden çok ok harcadım. Şuna bir koysam. Oha. Ulan nerede senin samuray zırhın be? Bildiğin Çin malı bu. Hepiniz gidin. Tek bir seçimim kaldı. O benim. Kankito ne yapıyorsun? Koş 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 koş. Hoppa. Hop şuradan bir geçersem. Ha. Beni avlayamazsın diyor. Sen kimsin lan? Kaç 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 kaç. Yavrum nereden gideceğiz? Yavrum yavrum. Ha ha tamam tamam tamam. Ya ben orada değilim. Ben aşağıda bekliyorum seni. Hop. Of ne koydum be. Ama. Of. Of. Uh-oh. Eyvah. Oh. Seni öldüreceğim çocuk diyor. Biş. Hadi be canım. Ne oldu? Ne oldu? Hissedemedim. He anladım anladım. Hop. Oo, pış. Tamam buraya geçiyoruz. O. Bom. İşte bu be. İşte bu. Arkasında şeyi patlattık. Grenade launcher'ı patlattık.
Oha, silah mı taktın ona? Çok iyi olur. Ama çok yaralısın be kız. Faça çekmiş şeyler gibi duruyorsun. Baba. Şimdi ne yapacağım? Bom. Ya ben bunun için doğmuşum. Şimdi o adamı öldürdük mü? Ya kapatın şu ışıkları. Yalnız Lara da bu adamları öldürünce götü kalktı, fark ettiniz mi? Hepinizi öldürmek için geliyorum türü bir şey dedi. Abi işin ucunda bir tane adam öldürdüm bak. Al iki oldu. Ha. Ya kanki ne yapıyorsun lan, yürü git. Şurada bir adam daha. Oh! Korktum lan. Mermi bitti. Ay! Uh-oh. Sıçrarım lan size. Geber. Uh-oh, uh-oh. Bak aynı hareketi başkasına daha yapmıştım. O öyle yerlerden bana ateş etmeyin. Artık taktiği çözdüm. Öl artık, öl. Okum kalmadı zaten ya. Üf. Ha, 13 tane ok buldum bari adamdan. Kapat kızım şu. <gasps> Bak yine başladık, yine cenabetliğimiz tuttu. Lara sende de iyi şey yani. Hop şuradan koyacağız yine. Bol. Ha. Nereye gidiyoruz? Bir bakayım. Bir bakayım. Ha burada. Şşt. Bu ne lan?
Stay away from me!
Benden uzak durun. Bizimle gel, seni avlamayacağız. Sam koş koş. Ya dur. Şimdi 2 saat şeyle uğraşamayız Lara. Kır şu kapı. Ay seni kıracağım. Öl artık, öl. Vücudun delik deşik oldu mermiden. Sen bir sus. Sonra sen sus. Bak bak yine attı, yemin ediyorum. Geber. Geber. Ve sen de ah.
Abi ne yapıyorsun? Öleceksin. Sen niye geliyorsun buraya ya? Acil aim kasmam lazım. Eyvah eyvah. Hayır. No! Geber piç. Aha aha. Şşş, şşt, bebeğim. Ya ucumdaki adama headshot atamıyorsam ben kime headshot atacağım? Oha, bu nereden geldi? Hop hop. Çık da bir indireyim beyninizi. Oo. Ya dur. Ya o bitti. Ne oluyor lan bana? Küçücük çocuk gibi bağırmaya başladım. Ya yürüyün gidin lan. Oha! Uh-oh, uh-oh. Ya senin duracağın yere sıçayım nereden? Bıçım, bıçım. Bıçım. Bıçım, bıçım. Acil ok bulmam lazım, acil. Ay yine molotof attılar. <gasps> Öleceğim, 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 öleceğim. Puf. Oh no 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 no. Of. Oha, oha buradan başlattı. Eyvah eyvah diyorum, eyvah. 2. Oh, bu biraz kötü Aa. Şu bombaları alalım. Sen nereden çıktın lan? Ya bak, ah, iyi iyi var atamadı gerizekalı herif. Geber be geber. Bak yine molotof atıyorlar, yemin ediyorum. Kafanızı kıracağım ya. Adamlar molotofu sanki pazardan buluyor anasını satayım. <gasps> Bu ne bu ne bu ne, sen nesin? O adamdan iyi bir şey çıktı.
Oo, kaç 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 kaç. Bundan nefret ediyorum. Gel bebeğim. Bana doğru yaklaş. Eyvah, molotof attı. Oha be. Oha be. <gasps> Eyvah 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 eyvah. Anan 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 anan. Sıkıştık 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 sıkıştık. <gasps> Kaç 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 kaç. Öldü be. Oo, çok iyi yerden vurdum. Ba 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 hoppa. Ha, o olmadı. Geber geber geber. Ah, gebermedi. Oha. Oha. Buradaki tek tırmanıcı ben değilmişim sanırsam. Hoppa. Ya ya kızım ya ya kızım bak. Geber. <gasps> Bu ne? Oha. Ya kızım şuraya tutunur musun? Tutunmuyorsan da tutunma lan. Tutunacak başka bir yer bulurum, ne yapıyorsun? Aa, geber geber geber. Senin ağzına sıçayım. <gasps> Mermi bitti. Mermi bitti. Geber. Şu pompalı bir bende kalsın da. Yüzüme kim yine ışık tutuyor ya? İlk işim onu eyvah. Ha. Boom. Ah, olmadı. Şu ışık korumalı sanırsam. Şurayı temizleyeceğim, sonra oradan oraya geçeceğim de. O iş biraz yaş be gülüm. Nerede bu adam? İşe yaramıyor. Geberin be geberin. Sizinle mi uğraşacağım bu saatten sonra? Yaşım olmuş 18. Uh-oh. Ha.
She is reloading me. 2 saniye sürüyor lan reloading'im. Hop karşı tarafa. Ne yapıyorsun ya? Ha. Patla. Ben buradan niye çıkamıyorum şimdi? Tamam. İşe yaramıyor ya. Al işte yine süper bir ikilem içindeyim. Al işte. Al işte benim oynayacağım karakterden, kız karakterden anca böyle bir şey olur. Şimdi ne yapacağım? Ya salaksın, yemin ediyorum salaksın. Allah çarpsın salaksın ya. Of, biz ne yapacağız seninle? Bu oyun ne zaman bitecek? Dünyanın en salak oynayışını gösteriyorum ve videoda yakında Esen Game Club ekranlarında, ay şeylerinde. Ekranları nereden çıktı ya? Şunu mu yapacağız? Ya Allah'ım ya Rabbim, aynı mantık burada da işliyormuş.
Lara! Lara, climb over! Come on! Head for I'll follow.
Buraya tırman.
And Sam, don't get on the helicopter. Just trust me. Please trust me.
Trust ne demek lan acaba?
Go!
<clears throat> Ay. Oha, biz şuranın mı ağzına sıçtık? Şimdi tırman diyor. Nasıl tırmanacağım? Şimdi buradan birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım. Kesin buradan gideceğiz. Dördüncü adım. Şuradan. Beşinci adım. Ne yapıyorsun? Beşinci adım. Aa. Ya gerizekalı, direkt bombaya attım. Bak burada TNT'ler var. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Allah'ını sever. Oo bak buranın da içi TNT dolu. Çabuk kaç lan. Buradan sen de yırtamazsın, ben de. Ha. Evet. Biraz hızlı, biraz hızlı tırman. Çabuk çabuk çabuk. Koş. Bak bom diye patlayacak şimdi orası.
I've got to stop them from a helicopter.
Çabuk. Bu ne lan? Bu da mı düşüyor? Ha, yetişmem lazım, tamam. Koş Lara, koş Lara, koş.
Oha. Oha. Koş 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 Lara, koş koş. <gasps> Eyvah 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 eyvah. Hop. Kurtulduk. Kurtul kurtul. Ne yapıyorsun? Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Yürü git, memelerimi elleme. Aa! Hayır! F'ye basacaktım. Hoppa. Şimdi burada sağ sol sağ sol sağ sol. Hop. Burada F'ye. Oh, beynini deştim piçini, yemin ediyorum. Koş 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 koş. Hop. Hop. Bismillah bismillah. Hop. Lara bir kere de besmeleli iş yap. Gusül al pezevenk kız. <gasps> Oh. Of of, yine geçtiğimiz her yeri. Eyvah. Eyvah TNT. Gitme.
Wait! The storm! It's too dangerous! Roth! Damn it!
Bunlar beni almadan gitti. Fırtına var diyor. Fırtına çok tehlikeli diyor. Gitmeyin diyor. Buyurun misafirimiz olun diyor. Oha, bu hareketi ben mi yaptım diyorum. Hop. Oha. Bunu da ben yapmadım. Vallahi bilerek hiçbir şey yapmıyorum. Hop. Şimdi bak, bunu bilerek yaptım ama. Ne yapıyorsun ama? Bunu da bilerek yaptım ama olmadı. Uf, of, of. Lara Lara, seninle biz bayağı uğraşacağız Lara. O nasıl bir harekettir öyle? Nasıl beceriyor acaba bunu yapmayı ya? Bak doğru düzgün çıkalım hadi. Oha. Çabuk lan, çık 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 çık. Bir adım kaldı yemin et. Oha. Hop. Koş. Aa, içerisi dinamit dolu, yemin ediyorum sen de patlarsın ben de. Koş kızım, koş koş koş. Bak yanıyor yanıyor. Tamam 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 tamam, sakin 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 Lara. Ulan yemin ediyorum. Biz yokken ne kadar barış içindeydi bu şey ya. Kent. Çabuk zıpla. Ne yapıyorsun ya? Nereye gideceğiz ki? Öyle öyle gidiyoruz işte, ne olsun. Tamam. Ha şimdi sağa ya.
Hop hop hop. Sıkı tutun, sıkı tutun Lara. Bak, bak kızım atla. Vur, vur oraya. Hah, vur kamçıyı. Şimdi bak zıpla. Hah, çabuk, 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 çabuk. Oh, kurtulduk galiba. Yani. Neredesin helikopter?
Roth! Where are you?
Bak kesin öldüler. Buradayım kız diyor.